Şimdi arkadaşlar dün benim takipçilerimden gelen sorular vardı. Alchemy Pay mi, eCash mi arkadaşlar? Bu konuyla ilgili yeni bir video çekmek istedim. Bu konuyu şöyle değerlendirmek lazım arkadaşlar. Alchemy Pay'in çalışma alanı nedir? eCash'in çalışma alanı nedir? Nereye gidebilir? Bunların arkasında ne tür kurumsallar var? Bunları bir konuşacağız kısa bu videoda. Önce isterseniz hemen bir intromuza geçelim. Intromuza geçerken arkadaşlar MEXC borsası biliyorsunuz. MEXC borsasının komisyon oranları, yani fee ücretleri çok düşük. Bununla ilgili tekrar bir şey yapmak istedim. Ben linki hemen videomun altına bırakıyorum, referans linkimi. Kayıt olup bunun şeylerinden faydalanabilirsiniz arkadaşlar. İleride bununla ilgili çalışmalar yürütmeyi düşünüyoruz MEXC borsası ile ilgili. Bu özellikle bu farklı bir dalda bu kuracağımız bir şey var, sistem var, altyapı var. Onunla ilgili MEXC ile bir çalışma yürütme imkanımız var arkadaşlar. Şimdi biz hemen isterseniz bu konuyu bir değerlendirelim. Hani hangisi? Alchemy Pay mi, eCash mi? Bu konuyu bir inceleyelim. Önce bu intromuza geçelim. Akabinde bu konuyu bir detaylı inceleyelim. Şimdi sevgili arkadaşlar, yani işleyiş bakımı olarak bakacak olursanız ikisinin de aslında altyapısında merkeziyetsiz bir para, dijital para sistemi var arkadaşlar. Yalnız işleyiş olarak şu şekilde oluyor. Yani eCash netice itibariyle Bitcoin'in aile bireylerinden bir tanesidir. eCash'in asıl yapmak istediği şeyler proje açılımı. Yani Satoshi Nakamoto'nun arkadaşlar yapmaya çalıştığı bu Satoshi değeri, yani bir Bitcoin'in ya da 21 milyon Bitcoin'in 21 trilyon Satoshi değerine tam bir şekilde adapte etmeye çalışıyorlar. Bununla ilgili birçok şekilde çalışma yürütüyorlar. Alchemy Pay ise bu konulardan ziyade bankacılık altyapısının, yani bankacılık altyapısı derken paranın bankaya transferi, paranın bankadan kriptoya transferi ve buna benzer işlemlerin köprü vazifesini kuruyor arkadaşlar. Şimdi hızlıca değinecek olursak eCash aslında tam ve bağımsız bir şekilde özgürlükçü bir dünya hayali ile bu parayı ürettiler. eCash'in geliştiricileri Bitcoin ABC ekibi.
Ve en büyük özelliği de Bitcoin'in efsaneleşen mining kısmını 21 trilyon Satoshi değeri içerisinde yeniden canlandırmak için, yeniden bu efsaneyi bir şekilde sirküle edebilmek için eCash'in projesini geliştirdiler. Şimdi geldiğimiz dönem itibariyle arkadaşlar Alchemy Pay'de iyi bir proje, eCash de iyi bir proje bakarsanız. Yani baktığınızda ikisi de düşmüş. Alchemy Pay çıktı fakat biraz çıktı ama eCash çok geri 2021'deki o ilk pump döneminin o şeylerine denk geldi, fiyatlarına geldi. Pump öncesi fiyatlarına geldi. Şimdi diyeceksiniz ki ya tamam da bunlar nasıl bir şekilde bir kurumsallar destek veriyor arkadaşlar? Şimdi tam ve açıklayıcı bir şekilde değinirsek bu konuya, Alchemy Pay'in arkadaşlar arkasında bankalar ve borsalar bulunuyor sevgili arkadaşlar. Yani bankacılık sektörü ve borsa sektörü bulunuyor. Ve bunlar gerçekten Alchemy Pay'in geliştirilmesinde veya bu kripto dijital varlıkların bankacılık ve finans sektörüne entegrasyonunda çok hızlı bir şekilde ivme kazanması için destekte bulunuyorlar arkadaşlar. Bu kurumlar ya da bu balina diye nitelendirilen kısımlar. Şimdi eCash'e gelecek olursak, eCash tamamıyla Bitcoin'in ne sorunu vardı arkadaşlar? Ethereum tabanlı, Bitcoin tabanlı bu gönderim hızlarıyla ilgili sorunlar vardı. Güvenlik ile ilgili sorunlar vardı. Yani bu hackerların saldırıları neticesinde böyle birçok ekosistemin, dijital paranın çalınmasını, bunu farklı yerlere transfer edilmesini ve kullanılmasını engellemek için çok güvenli ve çok hızlı bir ekosistemi Avalanche ağının içerisinde kurmaya çalıştılar. Kuruyorlar da şu anda. O nedenle kullanım alanları çok bambaşka arkadaşlar Alchemy Pay ile eCash'in. Tamam, bak net söyleyeyim bunu burada. Şimdi eğer ki bu incelemede şöyle bir değinme yapabileceksek, yani hani bütün bir şekilde değinebileceksek, bana göre soracak olursanız eCash ile Alchemy Pay farklı yönlerde evrilen bir şeyi var, roadmap'leri var. Çünkü eCash'in gerçekten ekibi Bitcoin Gold'da, Bitcoin BCH'ta, işte Bitcoin bu BCH, Bitcoin BCH'ta, yani bu Bitcoin Cash'te yapamadığını ne bileyim size daha birçok şekilde kendi günlüklerinde de bunu zaten Bitcoin ABC'nin şeyine girdiğiniz zaman web sitesine orada açıklama yapıyorlar. Yaptıkları böyle bir şemasal haritada yapmak istedikleri gerçekten Satoshi'nin rüyası olan Coin'in Satoshi değerine eCash'te gerçekleştirmeye çalışıyorlar. Yani bu konuda onu ayrı bir şekilde tutmamız lazım. Mining yapmaya çalışıyorlar arkadaşlar altyapısını, o efsaneleşen özgürlükçü dünya için böyle maksimalist ve enflasyonist olmayan, yani enflasyonist olmayan, enflasyondan bağımsız bir şekilde hareket eden bir kripto para birimini dünyanın önüne sundular. Alchemy Pay ise arkadaşlar dediğim gibi tekrar bu şeydeki bankacılık entegrasyonlarının tamamını bu fiat wallet'larda olsun, borsaların entegrasyonlarına, bankaların entegrasyonlarına, keza bankacılık entegrasyonuna, bunu daha kritize bölümlerine ya da büyük bankacılar, devasa bankalar bu köprüleme sistemini kullanmaya başladıkları zaman Alchemy Pay'in gerçekten değeri çok bambaşka bir yöne evrilecektir. Bakın net söylüyorum size bunu. Ben Alchemy Pay'i de 2021'deki o hani borsaya Bitcoin diyorum pardon, Binance borsasına bu köprüleme sistemini kurulduğunda ve arkasına bütün borsalara entegrasyonu gerçekleştiğinde o zaman ben Alchemy Pay'in değerinin çok yüksek bir dereceye geleceğini görmüştüm. O nedenle size diyeceklerim, yani toparlayacak olursak Bitcoin kendi aile bireyi eCash ile Alchemy Pay'i aynı statüde tutmamız olanaksızdır. Yatırım olarak ikisi benim şeyimde var mı arkadaşlar? Sepetimde, kripto sepetimde var mı? Var tabii ki. Var ve işleyiş olarak ikisini de farklı statüde, farklı bir gözle gördüğüm için bunları bu şekilde değerlendirme yapıyorum. Bunlar benim ilgi alanım mı? Evet, finansal ve ekonomist bir yapıyla bakacak olursak bankacılık paraların dünya global genelinde ki ödeme ağlarında kullanılması benim çok ilgilendiğim bir alan. Bu iki projeye de çok önem veriyorum. Bu iki projeyi de daha önceden bu yana arkadaşlar araştırarak ve size bilgiler aktararak bu tarafa getirmeye çalıştım. O nedenle konuyu bu şekilde değerlendirme yapmak lazım. Anlıyor musunuz arkadaşlar? Benim diyeceklerim böyle. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Mutlu günler diliyorum. Parada kalın. Burada bahsettiğim konuların hiçbirisi yatırım tavsiyesi değil. Lütfen alırken veya satarken kendi riskinizi kendiniz alın. Kimseyi mesul kabul etmeyin. Ben de dahil hiç kimseye şey yapmadan kendiniz de araştırma yaparak alın. Diyeceklerim bu kadar. Görüşmek dileğiyle. Kendinize tekrar iyi bakın.